Rüyalar ve kabusların etkisinden kurtulmak için ne yapmalı? Kabuslar canlı biçimde gerçekçi ve bizi tedirgin eden, derin uykumuzdan bizi sayıklayarak uyandıran rüyalardır. Öncelikle öfkeli ve stresli bir şekilde uyumayın. Uykuya geçmeden önce kendinizi rahatlatmak için zaman ayırın. Uyku alışkanlıklarınızı düzenleyin ve yatmadan önce bir şeyler yemeyin. Çünkü yemeklerin sindirimi uyku esnasında daha zor olduğu için kabuslarınızı tetikleyecektir. Aynı zamanda uykudan önce izlediğiniz bir filmdeki şiddet figürleri de rüyalarınızı etkiler. Bunlar uykudan önce yapmanız gerekenlerdi. Uykudan sonra ise rüya günlüğü tutmanız güçlü duygusal hassasiyetlerinizi ortaya çıkartır. Çünkü rüyalar bilinenin aksine gelecekten değil geçmişten izler taşır. Eğer sık sık çocukluk hatıralarınız ve kişisel travmalarınızla ilgili kabuslar görüyorsanız alanında uzman bir profesyonelden yardım almanız gerekir mutlaka.